Alo.
Aron.
Adamım.
Ben çok kötü bir kaza yaptım da şimdi hastaneye gideceğim.
Aa, lanet olsun dostum şu an. Plaka kapatıcı var mı sende?
Yok.
Hadi be oğlum, en lazım zamanda.
Evet, plakalar kapansa güzel olurdu.
O ne o? Need for Speed Most Wanted mı?
Karbon.
Ne alaka amına koyayım?
Çok.
Bir bakıp gel istersen. Var, birazdan takacağım.
Ya bende de yok.
Şeyde varmış. Benzin bidonu var ben. Arabanın bagajında. Adamım hoş geldin.
Merhaba.
Rico'ydu değil mi?
Geldi ya ananı.
Tamamız herhalde. 2, 1.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, ben şimdi yolu keseyim şimdi.
Benim işime geliyor, bir şey söyleyeyim mi?
Beyler acele edelim.
Haydi araç. Biz arkadan arkadan yetişiriz herhalde ya. Merhaba abi, ne olur ne olmaz.
Şu gitsin ya, şuna izin versenize Mark.
Oldu, izin ver. Geçsin arkadaki adam.
Eğlenceli olacak.
Sol taraf bir yol verelim. Hemen geçsin şu adam.
Siz şeride biraz daha yakınlaşın da beyler, yanınızdan geçsinler.
Bizim önümüzde biri daha var. Sonra ben arkadayım değil mi biriyle?
Arkadayım, onu biliyorum da. Tam 5-6 araç zaten.
Tamam, tamam mıyız beyler?
Sıkıntı yok.
Kaç turdu?
Tamam.
5 tur, her son turdaki eleniyor. Ben sayacağım. Beyler telsizden başla dediğim zaman başlayacaksınız.
Kalkarken dikkat edin.
Yavaş kalkabilir.
Her şeyden önemlisi güvenliğiniz. Polis arkanıza düşerse yarış devam ediyor. Başla dediğim zaman başlayacak. 3'ten geriye sayacağım. Ama başla dediğim zaman başlayacak.
Tamamdır. Devam et.
3 2 1 Başla! Devam et. Devam et. Ah.
Yok değilseniz.
Ah, bu iyi olmadı işte.
Aman koyayım, ufak bir kaza yaptım, devam ediyorum.
Kazada durmayın beyler. Kaza yapanların için yapacak bir şey yok.
Lastiğim patladı.
Mark düştün mü? Lastik mi patladı?
Lastiğe taş girdi muhtemelen. Bir anda patladı.
Mark elendi. Rico ne durumdasın?
Arkadaşlar dikkat
İyiyim, iyiyim. Devam edebilirim.
Rico elendi.
Mark şeyi.
Canınızdan önemli.
Biraz başım dönüyor ya.
Dikkat edin beyler.
<laughs> İyi sen?
Ben...
Of.
Arabamı değişip gelsem ne yapsam? Keşke yedek araba getirseydim ya.
Arabanın tampon gitti ya.
Yine tampon benim teker patladı.
Yolda siviller var.
Teker nasıl patladı?
Ne bileyim bir anda patladı. Düz yolda gidiyordum. Çimene de girmedim.
Onu satayım kaç.
İyi kurtardın serseri.
Kim yom yom gibi gidiyor?
Uras.
Ben değil miydi o?
İyi misin sen? En son arkamdaydın.
İyiyim iyiyim ben de acaba.
Kaç.
Wow.
Ben arabayı götürüyorum mekaniğe.
Ben de götüreyim mekaniğe ya.
Arman elendi.
Arman geçmiş olsun Arman'ım.
Ne oldu lan?
Arman son çizgiden geçtiğin için doğal olarak elendin.
Anlamadım yani.
Çizgiden son geçen eleniyor.
Oğlum yarış bitti mi lan?
Eline sağlık. Görüşürüz.
Tekrar görüşürüz Rico.
Dikkat et kendine.
Hadi sağ ol.
Şu plakayı çek.
Orospu çocuğu yerli.
6 turda.
Her turda son geçen eleniyor.
Ananı sikeyim,
Afişe dikkatli bakmadın herhalde.
Duymadım.
Gel kenara gel.
Yok. Dur arabayı çekeyim de. Ben hiç şey yapmadım ya. Ben de bilerek şey yapıyordum yani, sakin geliyordum, her türlü patlayan olacak diye amına koyayım.
İşte bu onu bloke ediyor.
Görüşürüz, dikkat edin kendinize.
Kendinize iyi bakın baylar, iletişimde kalın.
Ha, bu geçti biri. Ben parayı vermedim bu arada.
Olmadı dikkat, yanından geçeceğim.
Telsizden çıkış yapıyorum, bilginiz olsun.
Elinize sağlık tekrardan. Çok bilgili değildim, o yüzden dahil olamadım.
Tekrardan beklerim.
Çok kusura bakmayın.
Problem değil.
Ben kaçıyorum. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
Ben devam ediyorum. Ama kaç tur kaldı bilmiyorum.
Son tur. Geçen alır.
Uraz elendi mi?
Hayır, Uras önünde.
Yo, Uras elenmedi. Uras nerede elendi?
O kazandı ama <laughs> koyayım, o yüzden sordum.
Evet tamam.
Erken mi bitiriyoruz o zaman, durayım mı?
Sağ. Bitirdin mi sen? Geçtin mi yarışı?
Ben geçtikten sonra galiba Ren elenecek.
Evet, Ren elendi. Şu an devam ediyorsunuz. Devam ediyorsanız sadece Uras ve Edward. Derken Uras bitirdi.
Tamam, devam etmenin anlamı yok. Farkı çok açtı zaten ama.
Bir dakika, bitti mi?
Evet.
Bitti. İkinci bir şey alıyor mu yoksa parayı mı tutuyor sadece?
Maalesef adam.
Elinize sağlık dostlarım.
Herkesin eline sağlık.
Ren neredesin?
Aşağı uçuyordum, geliyorum.
Uraz bu araba neymiş lan böyle? Bir kere başlangıçta gördüm elemanı, bir daha yok.
Kanka araba ne biliyor musun? Aa, söyleyeceğim. Bekle.
S95 değil mi?
Yo öyle de hani nasıl olduğunu anlatacağım.
Ha.
Merak ettin mi? Eyvallah çiçeklerim.
Biraz fazla verdim sanırım.
Ne kadar fazla verdin?
8000 fazla.
Tamam canım sağ olsun. Hadi Allah'a emanet.
8500.
Seni seviyorum.
Yavrum borçlarım var.
<laughs>
<laughs> Borçlarım var. <laughs>
Ananı sikeyim, patladım.
Oğlum ben bu yarışı cebimde 1000 dolarla düzenledim amına koyayım.
Borçlarım var diyor ya sadece.
Lastik patladı amına kodisi.
Toprağa mı girdin?
Dikkat edin beyler.
Toprağa girmek zorunda kaldım. Sonra lastiği patlattım.
Geçmiş olsun.
Demo elinize sağlık, çok ya, eğlendim.
Herkesin eline sağlık.
İletişimde kalın. Daha ileri olacak.
Al kanka.
Keyif verdim.
Devam et ya.
Tebrik ederim burası.
Aynı şekilde.
Eyvallah canım.
Evet, Uras tebrik ederiz. Ve bu arada deneme tur atmak isteyen varsa ben açım.
Da
Deneme turu yok.
Ben şu aracı götürmem lazım
şu adamda bir atsın
Benim araç perte
da.
amına koyayım.
çıkacak.
Üç teker götürebilir miyim acaba?
Ne Uras?
Senin kalemin bence XI21 bu arada burada.
Götürürüm herhalde.
Bence XI.
Ya ben acımam.
Bak acımam. Bence yarış.
Bir tur çıkın.
Senle mi?
En kötü uçurumdan uçarsınız.
Bence de XI ile yarışmak istiyor ya adam amına koyayım.
Bu arada isteyene arabayı veririm. Ben vereyim.
Hangisi amına koyayım? Süper araba mı?
Bu.
Kanka buna süper demeye bin şahit ya.
Yok, teşekkür ederim. Daha hayallerim var.
F540 yer bu
Ben bilmiyorum amına koyayım, arabalar bilmiyorum. Ve bu arada
Kanka bu XI21.
Süper mi? Allah için al şunu sür ya.
bilmiyorum beyler, 540 de bildiğiniz gibi değil ya. Çok ciddiyim.
İyi misin Aron?
Ben bu lafı çok
Orada
İsteyen varsa bir
duydum. Ben 6 ay
araba
yoktur aslında aynı
Ben
F500 40 sürdüm
arabayı.
bir deneyip geliyorum.
ama.
Tamam.
öndeki araba çıkamayınca biraz senin üzerine gelmiş gibi oldum ama çok sert bir
Ben
Aa, ben
dokundum ufak.
Hadi.
biraz ayağımı
Diyelim.
Bu arada araba hafif bir
burktum. Yo yo, problem değil.
Kusura bakma tekrardan.
sıfır hasarlı.
Yo yo, hiç önemli değil.
Zaten kestim, bayağı az kestim orada.
Aha, fark ettim. Ben de kendimi hafif attım ama <laughs> hafif bir ayağım çarptı.
Hayır, hayır. Bu adam artıda başlamamalıydı. Bu çok şey orada. Hiç adil orada.
Çok çok bunun ben şansını sikeyim zaten.
Kanka o benim suçum mu?
Artıda başladı adam.
Zar attık. Allah Allah. Bana bir anons niye beni meşgul attın? Sikerim ha.
Ben şu arabayı
Konum söyler misin bana?
götüreceğim, tamir ettirmem lazım.
Tamamdır lan.
Güzel de tekrardan
Nerede?
Kendine iyi bak.
ellerine sağlık.
İletişimde kalın. Yarın için de bir şeyler düşünüyorum.
Tamam, haber verirsin.
Tamamdır.
Şey mi yani?
O zaman görüşürüz.
Mülayim mekanik mi?
Adios.
Tamam geliyorum hadi bay. Erin'i öpüyorum seni.
Kendine iyi bak Uras. Ama burada bir tane tur atsak iyi olurdu.
E gel kurban olduğum gel amına koyayım. Ben XA 21 ile açacaksın sandım.
Son 95'in rakibi sadece bence bu araç olabilir. En azından bu dönebiliyor.
Kaç tur?
Bir tur ya. Atalım gitsin bitsin. Hesabı.
Edward başlatsana.
Bak. Ren ya da arkadaki kankam başlatsanıza şu yarışı.
Geliyorum, bekle. Geldim, başlatacağım şimdi. Açıklayamayacağım şeyler oluyor. Amına koyayım yani.
<laughs> Açıklayayım.
Edward.
Geliyor. 3 deyince başlıyorsunuz.
Tamamdır.
1, 2, 3, çık. Ananı sikeyim, bir daha düştüm amına koyayım.
Ben telsizden ayrılıyorum. Ayrılmıyorum. Ya sen buraya gelsene bir.
Ah.
Lan.
İyiyim.
Ayıp ama arabayı bırak.